Mecnun düşmüş çöllere, bulmak için Leyla'yı. Ferhat Şirin uğruna delmiş dağı, kayayı. Ben Nasrettin misali ummanlara mayayı. Çalıyorum umudum son tepenin ardında. Sığmayarak kabıma dolup dolup taşarak, çileleri, dertleri birer birer aşarak, dinlenmeden, durmadan çılgın gibi koşarak, geliyorum umudum son tepenin ardında. Sabrederim, beklerim kapılmadan celale. Hiç tükenmez, hiç bitmez ümitlerim şelale. Geceleri rüyaya, gündüzleri hayale. Dalıyorum umudum son tepenin ardında. Çaldığım kapılarda, gözlediğim yollarda, bin umutla iplikler bağladığım dallarda, tuttuğum her dilekte, baktırdığım fallarda, diliyorum umudum son tepenin ardında. Hep avuttum gönlümü kadehlerle, şişeyle. Heveslere kapıldım olur olmaz her şeyle. Baştan savup dertleri kahkahayla, neşeyle gülüyorum umudum son tepenin ardında. Yakarışla, niyazla zapt ederek korkumu, toparlayıp kendimi bastırarak duygumu, kabuslara son verip ürpererek uykumu, bölüyorum umudum son tepenin ardında. Izdıraplar dinmiyor, sıra sıra peş peşe. Göğüs gerdim, direndim, tırnak tırnak diş dişe. Şükrederek halime, inancımla baş başa, kalıyorum umudum son tepenin ardında. Yalnızım, bir çareyim, zalim gurbet elinde. Kapısını kapatmış herkes kendi halinde. Şeyda bülbül misali gonca gülün dalında. Çiliyorum umudum son tepenin ardında. Bağrıma bastırarak ömrün sabır taşını, yüreğime akıtıp gözlerimin yaşını, azat edip kafesten bahtsız gönül kuşunu, salıyorum umudum son tepenin ardında.
Felek naçar bıraktı yandaşını kayırıp, eller silip süpürdü çanakları sıyırıp, üfleyerek yoğurdu dost düşmanı ayırıp, eliyorum umudum son tepenin ardında. Yıllar yılı çekerim derdim bin bir katını. Unuttum mutluluğun sevincini tadını. Etrafımda bürüyen arsız ayrık otunu yoluyorum umudum son tepenin ardında. Silkinirim, kalkarım işittiğim o sesle. Canlanarak bir gayret, dopdolu bir nefesle. Kederlerden arınıp yepyeni bir hevesle doluyorum umudum son tepenin ardında. Dert içime yer yapmış yerleşerek temelli. Çabalarım nafile, ızdırabımdan belli. Deliliğe vurarak, boş vererek teselli. Buluyorum umudum son tepenin ardında. Yazım böyle yazılmış, Mevlam vermiş emiri. Rızkım ne kadar ise onca bitmiş ömürü. Yepyeni ufuklara yelken açıp demiri, alıyorum umudum son tepenin ardında. Belki de silinecek alnımdan kara yazı. Kim bilir, göreceğim hem baharı hem yazı. Yaradana sığınıp huşu ile namazı, kılıyorum umudum son tepenin ardında. Kahırla geçti ömrüm güneş yüzü görmeden. Hasretlere son verip bir murada ermeden, gözüm açık gidecek bir helallik vermeden, ölüyorum umudum son tepenin ardında. Nasip denen balığı tutamadım deryada. Ne ettiysem kısmeti bulamadım furyada. Son çare de yok ise bak bendeki feryada. Biliyorum umudum son tepenin ardında. Görür görmez tanırım maske takmış yüzleri. Duyar duymaz anlarım yalan dolu sözleri. Beyaz sayfa açarak acı dolu izleri siliyorum umudum son tepenin ardında. Beyaz sayfa açarak acı dolu izleri siliyorum umudum son tepenin ardında. Son tepenin ardında. Son tepenin ardında. Son tepenin ardında.